Dostlar selamun aleyküm. Kümesteyiz. Yine yemliyoruz. Yem fiyatları inanılmaz pahalanmış maalesef ki. Ee, kuşlarımıza taş verdik. Yeni aldık. Onun yanında karışık yem verdik. Beyazlarımız burada. Beyazlarımızın yavrusunu göstereyim size. Altlarından ne geliyor bilmiyorum. Bakacağız. Dumanlı mı, Arap mı göreceğiz. Ee, onun yanında mavimiz burada yumurtada yatıyor. Ee, diğer yavrumuz da, diğer yavrularımız da büyüdü maşallah. Markaladık onları. Kümeste her şey yolunda Allah'a şükür. Ee, göstereyim size. Karışık yemimiz kilosuna on üç lira dediler. Böyle bir karışık yemimiz. Ee, bir tane bit ilacı aldık. Ara ara kanatların altına sıkmak lazım. Dış parazit çok önemli. Bir tane sarımsak yağı aldık. Bunu da yemin içine koyacağız. Ee, onun yanında zaten e, probiyotiğimiz var. Çok güzel iştah açıyor. Burada da bir karışık yemimiz var. Bunu kendimiz yaptık. Ee, taş aldık. Vitasant'ın mineral taşı. Bunu da çok seviyorlar. Ee, bu iş biraz maliyetli. Gördüğünüz gibi emek harcıyoruz. Videolarımı beğenmeyi, like yapmayı, e, yorum yapmayı, desteklerinizi bekliyorum. Sizden rica ediyorum. Destek verirseniz çok sevinirim. E, videolarımı izlerseniz, e, onun yanında yorum yaparsanız özellikle çok sevinirim. Gördüğünüz gibi beyazımız hemen gitti yavrusuna. Yemlerini yiyen hemen yavrulara koşuyor. Öteki yavrular da burada. Bu şekilde devam ediyor. Desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum.